Seversin dizisi bomba gibi yoluna devam ediyor. Senaryoda bir anda Nazlı'nın üstüne gidilmeye başlandı. Nazlı Asya'ya yaptıklarıyla kendince intikam almaya çalıştı. Hatta hoşlandığı adamı çaldı derken Tolga'yı değil Selçuk'u kastetti. Dizide Asya işi bıraktı ve Tolga onu döndürmek için elinden geleni yaptı ve yapmaya devam edecek. Bir önceki analizlerimizde Tolga'nın Asya'nın üstüne daha çok düşeceğini söylemiştik. Asya kariyerine geri dönecek. Nazlı, Selçuk'un Asya'dan hoşlandığını resmen söyledi. Gelecek bölümlerde Selçuk'un Tolga ile arasında daha büyük bir gerginlik olacağını tahmin ediyoruz. Tolga da aşkını itiraf etti. Selçuk ve Tolga arasındaki büyük kapışmayı göreceğiz. Hatta Selçuk, Tolga, Tuna'nın kariyerini çelme takmak için kıskançlığından bir plan yapabilir.